Allah'ın peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demişti. Ey gençler topluluğu! Kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin. Çünkü evlenmek, gözü harama bakmaktan daha fazla korur. İffeti de daha fazla muhafaza eder. Evlenmeye gücü yetmeyen kimse ise oruç tutsun. Çünkü oruç insanın şehvetini kırar. Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a peygamberlik verip de ona pek çok kavmin atası olmayı, neslinden pek çok peygamber ve krallar çıkacağını, neslini bu şekilde artıracağını vaat etmişti. Ayrıca ona ve nesline diğerlerinden ayrıcı bir özellik olarak sünnet olmayı da emretmişti. İbrahim Aleyhisselam seksen yaşındayken kendi kendini sünnet etmişti. Allah Azze ve Celle Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de İbrahim Aleyhisselam'ın yoluna ve şeriatına tabi olmayı emretti. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Sonra sana da İbrahim'in Hanif dinine tabi olmanı emrettik. Sünnet, İbrahim Aleyhisselam'ın milletine tabi olmanın bir alametidir. Sünnet, İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif dinine tabi olanlar için sabrın ve kulluğu tam bir şekilde yerine getirmenin göstergesidir. Hristiyanlar nasıl ki yeni doğan bebeklerini kulluk göstergesi olarak vaftiz suyunda yıkıyorlarsa, Allah Azze ve Celle de Hanif Müslümanlara sünnet olmayı emretmiştir. Ve sünnetli olmayı Hanif olmanın alametlerinden biri saymıştır. Sünnet, Müslümanların Allah'a olan sevgilerinden ve kulluklarından dolayı yerine getirdikleri pek çok şer'i gereklilikten yalnızca biridir. Aynı zamanda Allah katında sevaba ve ecre ulaşabilme vesilesidir. Sünnetle birlikte Allah'ın takdir etmiş olduğu fıtrat, Hanif Müslümanların bedenlerinde bir işaret olarak kalır. İmam Suyuti Rahimahullah şöyle der. Sünnetsiz olan erkekle cima etmek, kadın için sünnetli olandan daha zevk vericidir. Ancak böyle bir cimadan kesinlikle sakınmak gerekir. Araştırmalar gösteriyor ki özellikle zina yoluyla ve livatayla yayılmakta olan tehlikeli bulaşıcı hastalıklar, sünnetsiz erkeklere çok daha rahat bulaşmakta ve çok daha tehlikeli olmaktadır. Ayrıca bir başka araştırmaya göre erkeğin cinsel organında görülen kanser çeşidinin sünnetlilere oranla sünnetsizlerde çok daha fazla görüldüğü tespit edilmiştir. Yine sünnetsiz erkeklerin eşlerinin rahim ağzı kanserine yakalanma oranının sünnetli erkeklere oranla çok daha fazla olduğu da görülmüştür. Modern araştırmalar da göstermektedir ki sünnetsiz erkeklerin AIDS hastalığına yakalanma oranı benzer özelliklerdeki akranları arasında sünnetli olanlardan çok daha fazladır. Alimler Ummu Atiye radıyallahu anh'un hadisini kadınların sünnet edilmesine delil olarak göstermiştir. Ebu Davud'un rivayeti şöyle. Medine'de bir kadın ki ismi Ümmü Atiye'dir, kızları sünnet ediyordu. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ona fazla derin kesme, çünkü derin kesmemen hem kadın için asla en ziyade haz ve lezzet vesilesi hem de kocası için daha hoştur der. Bazı doktorlar zararlı olduğu gerekçesiyle insanları sünnet olmaktan uzaklaştırmaya çalışsalar da bu düşüncenin kendi nefsinden hiçbir şey söylemeyen, yalnızca Allah'ın kendisine vahyettiklerini konuşan Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine ve sünnetine aykırı olduğu görülebilir.
Kur'an'da sünnet yani hıtanla ilgili bir ayet bulunmamakla birlikte Müslümanlığın simgesi olarak kabul edilmiştir. Geçmişi Hazreti İbrahim'e kadar varan sünnet, cahiliye devri Arapları arasında da devam eden bir adetti. Araplarda hem kadın hem de erkekler sünnet edilirdi. Erkeğin sünneti için hıtan, kadınların sünneti için haft kelimesini kullanmaktaydılar. Ancak el hıtanan ifadesi sünnet edilen yer anlamına hem kadın hem erkek için müşterek kullanılır. Bunların birbirine değmesi gusülü gerektirir. Rivayete göre sünnet, Hazreti İbrahim'in seksen yaşlarında kendine tatbik ile başlamıştır. Bir rivayete göre İbrahim'in Kur'an'da söz edilen bazı kelimelerle sınanması, temizliğe dair sorularla olmuştur. Bunların vücuda dair olanları sünnet olmak, koltuk altı ve kasık kıllarının kesilmesi, su ve istinca ve tırnakların kesilmesi gibi hususlardı. Sünnet olmak insanın fıtratından kaynaklanmaktadır. Doğuştan insan ruhuna yakışan hususlardan bir kısmı şunlardır. Ağzı suyla yıkayıp çalkalamak, buruna su çekmek ve temizlemek. Bıyıkları kesmek veya kısaltmak, tırnakları kesmek, koltuk altının kıllarını gidermek, etekteki kılları gidermek ve sünnet olmak. Allah'ım, Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olmamızı nasip et. Bizlere vermiş olduğun tertemiz berrak fıtrat üzere bir hayat sürmemizi nasip et.